Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere dijital ajans seçimi nasıl yapılır Önder Bey ile bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkürler. Sen nasılsın?
Evet, sağ ol, ben deyim. Ee, bazı notlar aldık. Bu notlar üzerinden aslında e, insanlara bilgiler vermek istiyoruz. Çünkü dijital ajans seçiminde e, yanlış bilinen gerçekler var. E, yanlış seçimler doğrultusunda yaşanan mağduriyetler var. Hani bu mağduriyetleri yaşamamanız için e, en iyi şekilde verim almanız için en iyi dijital ajansı nasıl seçebilirsiniz?
Hı.
E, kendinize göre onun hakkında bilgiler vermek istiyoruz size.
Evet.
Buyur abi, sen başla istersen.
Evet, dij- dijital ajans seçerken e, bazı konulara dikkat etmek lazım. Yani e, firmaları seçerken tabii ki bu konularda kendilerince bazı konulara bakıyorlar. İşte fiyata bakıyorlar, farklı şeylere bakıyorlar, referansa bakıyorlar. Ama e, tabii ki yanlış karar almak sonucunda e, bir sürü mağduriyet oluşuyor dediğimiz gibi.
Tabii bir de verim alamıyorlar. Şimdi yanlış bir ajans seçimi yapıyorlar.
E, verim de alamıyor. E, Gereksiz gereksiz paralar gidiyor. Za- za- zaman kaybı oluyor.
Evet, işten soğuyor.
İşten soğuduğu için bir daha girmek istemeyebiliyor.
Evet. Evet.
E, bu durumda e, benim en başta söyleyeceğim şey e, deneyimdir aslında.
Tabii.
Yani bu ajansın deneyimine bakacaksınız. Bu ajans kaç yıllık, e, ne kadar bir deneyim elde etmiş. E,
Sizin sektörünüzden firmalarla çalışmış mı daha önce?
Evet evet. Eee, bu sektörden çalışmış olabilir, benzer sektörlerden çalışmış olabilir.
Bu da çok önemli.
Eee, bu, bu deneyime bakmak lazım. Yani eee neydi belirsiz daha yeni girmiş piyasaya bir ajansla eee, deneyimli bir ajans arasında tabii ki fark olacaktır. En azından e, sizin sektörünüzle ilgili eee, yapmaması gereken yanlışları yapmamış olacak.
Tabii, tabii.
Çünkü zaten onları deneyim elde etmiş olacaktır.
E, Zaten en büyük yanlışlardan biri de bu aslında baktığımız zaman. Şimdi deneyimsiz bir markadan e, teklif alıyor, e, hizmet alacak kişi. Aynı zamanda profesyonel bir ajanstan da teklif alıyor. Fiyat farkına bakarak tabii ki deneyimsiz ajansın fiyatı daha düşük olduğu için onu tercih ediyor.
Evet. Yani fiyata,
Ama bunun sonucunda ne oluyor? Mağduriyet yaşamış oluyor. Sonuçta bu hizmeti e, e, şey olarak değil, sadece marka bilinirliği yükseltmek için değil, sonuçta ürün, e, ürün satışlarını arttırmak, vermiş olduğu hizmetleri arttırmak için yani bir geri dönüş bekleniyor.
aynen.
Bu geri Evet, evet.
Yani fiyata bakmamak lazım her zaman. Fiyata bakılacaksa da eşdeğer olan ajansların fiyatına bakılabilir.
Tabii yani profesyonel ajansla profesyonel ajansın fiyatı karşılaştırılabilir. Ama profesyonel bir ajansla amatör veya freelancer çalışan birinin fiyat karşılaştırması tamamen yanlıştır.
Evet. Tabii.
Zaten bu yapılan yanlışlar doğrultusunda genellikle hani biz de sektörde çok yaşıyoruz bunu.
Evet.
Mağduriyet yaşanıyor, e, aradaki kişiye ulaşamıyor. E, yani böyle çok sık e, sorunlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Bunlara aslında dikkat edilmesi lazım.
Tabii tabii.
E,
Yani bunun dışında şey referansları e, söyleyebilirim.
tabii.
Yani referanslara bakılabilir. Yani bu firmanın, bu ajansın ne kadar referansı var, referansları ne derecede e, büyük firmalar ya da bir yerden alıp bir yere getirdikleri firmalar.
Evet.
E, buna bakılabilir. E, bu da dediğim gibi zaten deneyimi olan, e, oturmuşluğu olan bir ajans da olabilir ancak.
Evet. Tabii. Ben şurada bir parantez daha açmak istiyorum. Bazen bunu görüyorum çok sık. Aslında çok referans olması önemli değil. Referansı devam etmesi, sürükleyici olması önemli. Mesela ben görüyorum adam belki bin tane referansı var ajansın.
E tabii.
Ama hangi marka ile devam ediyor derseniz çok az. Ben burada ne görürüm?
E, tabii.
Demek ki bu ajansta bir sıkıntı varken markalarla devam edemiyor.
Evet, hala hali hazırda çalıştığı referanslara da bakılabilir burada.
Ee, evet, evet. Evet, sıkıntılar çıkıyor ki demek ki o markalar onu terk ediyor.
Doğru.
Çünkü bakıyorum bir marka on tane ajansın referansında <laughs> yer alabiliyor.
Evet.
Markalarda da sıkıntı olabiliyor.
Tabii marka da e, fiyat kırma politikasından dolayı e, bir yerden alıp bir yere getiriyor.
Ama evet.
Daha ucuz fiyatı buluyor.
Tabii markada da sıkıntı olabiliyor, ajansta da sıkıntı olabiliyor.
Evet.
Bunlara dikkat ederek e, değerlendirmek lazım aslında dediğin gibi.
Hı hı.
E, vakit ve zaman e, baktığımız zaman başlık, bunu da biraz ben anlatayım istersen.
E, evet. Buyurun.
E, çünkü bir ajansın evet e, büyük olması önemli ama sizin firmanıza e, zaman ayıramıyorsa e, bunun hiçbir önemi, büyüklüğünün hiçbir önemi yok. Sonuçta sizin e, firmanıza e, gerekli vakti ayırabilmesi lazım, gerekli zaman ayırabilmesi lazım ki sizin isteklerinizi, firmanızı daha iyi tanıyabilsin.
Tabii. Tabii.
Ona göre de bir strateji belirleyebilsin.
Yani evet, e, almış yani firmanın çalıştığı iş yüküne göre ekibinin de yeterli olması lazım.
Evet. Tabii.
E, buradan da ekibe girebiliriz. Yani ekibin de kaliteli olması lazım. E, firma e, yani ajans iyi işler yapmış olabilir, referansları iyi olmuş olabilir, eski bir ajans olmuş olabilir ama mevcut durumda ekibi ne durumda?
Evet.
Hala o e, referansları yapan, başarıyı elde etmiş olan e, ekip e, orada çalışıyor mu? Ya da mevcutta çalışan ekip yeterli mi?
Tabii.
E, ekipte bir sirkülasyon var mı, yok mu?
Tabii dediğin gibi ajanslarda ekip, evet tabii nereden bilecek?
Ama bunların hepsi hepsini hepsini bilmeyebilir firma ama en azından ama mevcutta çalışan bir ekibi görebilir. E, hangi iş alanda, yani sosyal medyada mı çalışacak? Sosyal medyada en azından sosyal medya ekibinin başındaki kişiyle tanışmalı. Reklamda mı çalışacak bu ajanslar? Reklam ekibinin başındaki kişi ya da e, web tasarım teknik konuysa o ekibin başındaki kişiyle en azından bir tanışmalı.
Tabii.
E, onu görmeli, e, ona göre hareket etmeli.
Biz evet biz yazmadık ama dediğin gibi eğer e, hizmet alacak kişinin fırsatı varsa e, ilgi seçici ajansın çalışma ortamını görmesi, e, nasıl nasıl çalışıyorlar, ekip nasıl, e, bunları görmesi ve yine önemli.
Evet, çalışma ortamı. Tabii.
E, bunları söylemem, başlık olarak not almamıştık ama aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Evet evet doğru doğru.
Evet.
Ee, bir yanlış yanlış var, o- ona da değinebiliriz aslında.
Eğer fırs tabii.
Ee, yani çoğu firma bazen e, bu iş böyle bir şey yapmaya karar verdiği zaman genelde firmanın içinde firma sahibi ya da e, yetkili kişilerin ya benim bir tanıdığım var, e, eş dostum var e, diye girerler.
Evet, evet, evet.
E, zaten e, yani aslında çok profesyonel olsa bile, yani çok iyi bir ajans olsa bile eş dost tanıdıktan çalışmayı tercih etmiyoruz.
Yaşanan mağduriyetlerin çoğu da aslında bu sıkıntıyla geliyor bize. Evet.
Yani e, ederseler e, sıkıntı yaşarlar.
Evet. Çünkü bu iş hani de- deneyime bakıyor. Hani herkesin yapabileceği bir iş değil.
Evet evet.
Hani dediğin gibi eş dosttan alabilirsiniz tabii ki ama eş dostunuz deneyimsizse yapılacak iş de verimsiz oluyor.
Hı hı. Ha deni hani deneyimli de olabilir. Bu sefer şey olur. Yani öncelik meselesi eş dost yani siz zaten tanıdıksınız diye siz her zaman ikinci plana atılma ihtimaliniz var.
Evet, öyle öyle sıkıntılar da olabiliyor.
Ee, yani kolayca vazgeçecek firmaya daha fazla öncelik verilir.
Evet.
Siz tanıdık olduğunuz için sizin işleriniz ikinci plana atılabilir.
Ben E, son başlık olarak baktığımda e, hani genç ekipleri takip et, e, tercih edilmesini burada öneririm.
Ha, evet. Evet, evet.
Neden? Çünkü e, dijital platformlar sürekli güncelleşiyor, güncelleşiyor, gelişiyor. Hani bunlara ayak uydurmak için aslında biraz genç e, takip etmek gerekebiliyor.
E tabii tabii.
Yani bir ekibin genç ve dinamik olması seçimlerde e, şey olabilir bence.
E tabii tabii gündeme ayak uydurmak gerekiyor.
Evet.
Bunu da ancak yine genç bir ekip e, daha dinamik olarak gündeme ayak uydurabilir.
Tabii şimdi Tabii kimse beni yanlış anlamasın. Şimdi elli elli beş yaşındaki birinin e, bu gelişmeleri takip etmesi biraz zor yaş itibariyle.
E, Yani dijital ajans olarak hizmet e, en fazla sermaye olarak ajansın kurucusu olabilir ama e, iş yapacak kişi olmaz böyle bir kişi yani.
Evet. Evet, evet. Evet, büyük, büyük ihtimal olmaz dediğin gibi. Aslında benim aktarabileceklerim bunlardı.
Evet.
Senin aktarabileceğin başka bir şey var mıydı?
E, başka bir şey yok yani, çok detaylı konular var ama e, dediğim gibi e, bu saydığımız başlar temel.
Evet, bu başlıkları takip ederseniz sizin için zaten evet.
Bunlar ha, bunlara dikkat edilmesi bile doğru bir ajans seçiminde yeterli olacaktır.
Evet. Aslında bu videoda aktarabileceklerimiz bunlardı.
Evet.
Ee, umarım e, size bilgilendirici bir video sunabilmişizdir. Hani siz de seçiminizi yaparken bu dediğimiz kriterlere uyarak aslında bir seçim yaparsanız kendinize uygun ajansı e, bulmuş olacaksınız. Ee, eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube üzerinde bulunan, YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.